Herkese merhaba, ben Murat. İlk defa geliyorsan Motobolisma'ya hoş geldin. Bu kanal motosiklet konularının işlendiği ve aynı zamanda gezi, gözlem ve yer keşiflerinin yapıldığı eğlence amaçlı bir kanaldır. Bugünkü konumuz motosiklet almak. Motosiklet nasıl alınır? Ya sıfır alınır ya da ikinci el alınır. Sıfır alırken tamam, hiçbir sıkıntı yok. Zaten garantisi var, her bir şeyi var. Peki ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Veya ikinci el motosikletleri kimler alır? Buyurun izleyelim. Motosiklet alırken bir sürücü dört sınıftan birine girer. Bu makam mertebe gibi düşünmeyin. Bir numaralı maddedeki insanlar sıfırcılar. Bu adamlar parası vardır veya yıllardır biriktiriyordur. Zamanında mesela motosiklet almıştır, motosiklet kazalıdır, çok büyük hüsrana uğramıştır veya çok fazla masraf yapmıştır. Adam yemin etmiştir veya kadın yemin etmiştir, ben sıfır motosiklet alacağım diye. Onlar sıfırcılar diye geçiyor. Onları bir kenara ayıralım. Sıfır motosiklet zaten garanti kapsamında alınıyor ve biniliyor. Bunun üzerine söylenecek çok fazla söz yok. İkinci sırada olanlar parası var ama düşük kilometrede aksesuarlı motosiklet kıstırmaya çalışanlar. Bunlar kim? Şöyle söyleyeyim. Bunlar başına zamanında büyük bir olay gelmemiş veya atıyorum e, moto, sıfır motosikleti al, alıp da hemen zarar etmek istemiyor ve alsatçı veya daldan dala geçiyor. Yani alsatçı derken üzerinden para kazanıyor anlamında değil. Yani alıyor, bir sezon biniyor, üç ay beş ay bilmem ne, ondan sonra satıyor. Zarar etmek istemiyor ama düşük kilometrede olsun, bol aksesuarlı olsun, e, mümkünse aksesuarları orijinal olsun, bu tarz insanlar. Üçüncü sıradakiler ise parası sıfır kilometre motoru yetmiyor. Sürekli ilanlarda geziyor veya eşe dosta soruyor. Parasının yetmediği ama yettirmeye çalışıp bir şekilde böyle o hayalindeki motora ulaşmak isteyen insanlar. Bu insanlar bazen sinir bozucu olabiliyor. Misal motorunuzu satıyorsunuzdur. Adam bir yerden duymuştur. Atıyorum bir tane motor, sallıyorum M T yirmi beş.
Adam onu gözüne kestirmiş. Diyor ki ya bu ilk çıktığı zaman otuz bin liraydı. İşte azıcık kullanılsa yirmi sekiz bin lira vesaire. Adam birkaç aylık motora yirmi sekiz bin lira bütçesi var. Herkes de ona söylüyor ki ya arkadaş bu para o motosiklete yetmez. Hayır siz bilmiyorsunuz, ben bir şekilde kıstıracağım bulacağım diyen insanlar. Yani bu tarz insanlar bazen hakikaten sinir bozucu olabiliyor. Yani şahsen ben o tarz insanları sevmiyorum. Dördüncü maddede ise en dibin en dibi ölücüler. Kim bu ölücü grup? Motorun fiyatını aşırı şekilde öldüren bildiğimiz alsatçılar. Yani motosiklet, e, sektöründe, muhtemelen araba sektöründe de öyledir. İnsanların hakikaten hiç sevmediği böyle sinek gibi, böyle kanınızı emmeye çalışan sinek gibi insanlardır. Vallahi bunun kadını da var, erkeği de var. Hep böyle bir mit peşinde, hep böyle bir hayal peşinde. Misal motosikletiniz var. Motosikletinizin ortalama değeri işte elli ile elli beş bin lira arasında misal, üzerindeki aksesuara, kilometresine, işte lastik durumuna göre vesaire. Adam size mesela malum siteden ilan yayınladınız. Adam çekinmeden, utanmadan işte merhaba motor güzelmiş, son oluru nedir? İcabına direkt yazar, otuz bin liraya gel bitirelim. Arkadaş ilan elli bin lira yok. Benim nazarımda otuz bin lira. Hayırdır? Hemen otuz beş bin lira yazacak, senden sonra satacak. Kaç tane ya? Kaç tane arkadaşıma denk geldi. Yani bu kadar ağır bir e, alsatçı değil. Adam kış günü hakikaten paraya ihtiyacı var. X-Max'i vardı zamanında. yirmi sekiz bin liraya mı ne sattı motoru. Ee, ama yirmi sekiz bin lira yani o eder değeri otuz bin lira civarındaydı. Güzeldi. Orijinal top case'i vesaire çantası vardı. Adam yirmi sekizi ama nasıl biliyorsunuz mu? Yalvar yakar böyle ya işte ben ailemle bineceğim, işte karımla bineceğim, bir yerlere gideceğiz, hayallerimiz var bilmem ne. Çocuk tamam ya dedi, al dedi sana yirmi sekiz bin lira. Ya bir, bir hafta geçsin bir arkadaş. Bir gün sonra yıkamış, bir tane sticker almış, yanlarına yapıştırmış, yazmış otuz üç bin lira ve nak-, kesinlikle pazarlık yok diye. Ya bu tarz insan Allah aşkına olmayın. Hiçbir şekilde olmayın ve bu tarz insanlara da prim vermeyin. Bu, bu insanlar var ya, yani insanların duygularıyla, sömürülerinle oynuyor. Yani onun için bu tarz insan, yani böyle bir insan hiç olmadım. Allah'a şükür ol, olmayacağım da veya atıyorum darda olan bir insana yalan söyleyerek elindeki motosikleti ölü fiyatına almak çok kötü bir şeydir. Ben hayatımda bu tarz insanları tutmuyorum. Yani siz de tutmayın. İnanın yani her türlü başınızı belaya sokar.
Şimdi gelelim, yani bu kategoriden birindesiniz. Ee, yani aslında birinde değilsiniz. Sıfır alacak olan başta dediğim gibi parasını verir gider sıfır alır. Garanti kapsamında yani başlar rodaj sürüşüne, bin kilometre sonra gider yağını balını bilmem nesini değiştirir, ondan sonra sürmeye başlar. Biz kalan sonuncuyu da atıyorum. Sizin ölücü olduğunuzu düşünmüyorum. Allah aşkına olmayın. Eğer ölücüyseniz lütfen bu kanalı terk edin. Hakikaten çok sinir oluyorum. Paranız azdır, koşturuyorsunuzdur, olabilir. Ekonomik zorluk var. İnsanlar kolay para kazanmıyor veya paranız var. E, düşük kilometrede aksesuarlı arıyorsunuz. Tamam. Şimdi ben siz, size anlatayım. Zaten sürekli yani sezon sezon motosiklet değiştiren insanların standart şey ustaları vardır. Ustalara götürür baktırır. Ama yine de mesela ilk intibayı genellikle siz kendiniz yaparsınız. Adam der ki mesela benim şu motorum var. Sen dersin işte şöyle mi böyle mi, fiyatta anlaşırsın vesaire. Dersin ki arkadaş ben göstermeden, yani bir ustaya göstermeden motoru görmek istiyorum. Tamam mı? Tamam. Gittin motosikletin yanına. Bir, motosikletin orijinal, yani hala piyasadaysa internet sitesinden, piyasada değilse eski resimleri, orijinal resimlerine böyle detaylı bir şekilde bakacaksın. Aynası nasıl, farı nasıl, jantları nasıl, stickerları nasıl, deposu nasıl, motorun üç yüz altmış derece böyle on tane yirmi tane fotoğrafını bakacaksın. Motorun evveliyatını bileceksin. Diyeceksin ki bu motorun orijinali, yani bütün farı, osu busu bilmem nesi bu. Bir kere bu bunun bilincinde gideceksin yanına. İki. Motosikletin kazası var mı? Adam en başta sana der ki kardeşim biz bu motoru çarptık. Bak trimerde şu gözüküyor. Ee, icabında bakarsın trimerden, hakikaten adamın dediği gibi içine siner veya atıyorum ufak tefek bir şeydir. İnsanlık hali ya, adam ayaklık ya, benim ya kendi motorum durduk yerde ayaklık yürüdü, açıldı, langırt dedi düştü, hem de üstelik vitesteydi. Hani koruma demiri vardı, üstüne düştü ama bir şey olmuş olsa hakikaten düş, düştü yani. O, olabilecek bir şey. Ama bazı insanlar var mesela ikinci el satarken önceki olan şeylerin üstünü kapatıyorlar. Adam yan yatırıyor. Misal yan tarafta bir karanaj var. Karanajı olduğu gibi çiziyor. Hiç ne trafik çağırıyor ne bir şey yapıyor. Atıyorum onu çıkartıyor. İşte düşerken radyatörü patlatmış bilmem ne. Bir şekilde dışarıdan radyatörü temin ediyor. Ona keza işte karenajları bilmem neleri değiştiriyor. Adam diyor ki hayır kesinlikle kazasız. Adamın sözüne de inanmanız lazım. Kardeşim sen bir şeyi değiştirdiysen değiştirdin. Sonuçta o civatalar açıldı. Veya orijinal parça bile olsa, dışarıda bile yaptırılmış olsa o motor kaza yaptı. Ne olursa olsun onun değeri düşer. Ama bizim Türk insanımız genellikle bunların üstünü kapatmaya çalışıyor.
Üçüncü madde motor bloğu yanları. Motor bloğunun kapakları. Sağa bakın, motor bloğunda adam kazasız diyorsa, bakın yine söylüyorum, hani düşmüştür, şunu değiştirdik bunu değiştirdik demiştir, trimerde yazıyordur, eyvallah. Söylemediğini farz edelim. Yani biz paranoyak olarak bakıyoruz. Motor kapakları sağa baktın, herhangi bir çizik yok, bir şey yok. Sola baktın, herhangi bir çizik, bir şey yok. Sağ pege baktın, yani fren pegine, ucuna bak, yerle teması yok veya yamulmamış. Sol tarafa debriyaja bak, ucuna bak, yamulmamış, çizilmemiş, oynamamış. Bu ne anlama geliyor? Motor sağa veya sola yatmamış, icabına yatmış olsa dahi peglere çarpmamış. Dolayısıyla motor ıı, bloğuna herhangi bir şey gelmemiş, çizilmemiş. Dördüncü madde, adama bir sorun bakalım. Bakımları nerede yaptırmış? Yani servis bakımları doğru mu değil mi? Veya e, garanti kapsamında, misal motosiklet yeni bir yaşında dedi, daha garantisi var dedi. Garantisinin bozuk olup olmadığını anlamak için sormak lazım. Servis bakımları garantide mi yapıldı? Yani yetkili servisinde mi yapıldı, dışarıda mı yapıldı? Veya yüksek kilometrede atıyorum dört beş senelik bir motosiklet ise bu mo- e, motosikletin bakımları kaç kilometrede bir yapıldı ve nerede yapıldı? Bu da çok önemli. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Adamın eli anahtar tutuyordur. Servis kitapçığına bak bakmıştır. Yağ, yağ filtresi nasıl değiştiğini biliyordur. Onları bir şekilde değiştiriyordur. Bunda sıkıntı yok. İnanın bunda sıkıntı yok. Yeter ki doğru yapsın. Yani bunun YouTube'da mesela bir sürü videosu var. O sıkıntı değil ama bazıları var. Subap ayarı var. Hava filtrenin değiştirmesi var. Depo çıkıyor vesaire bilmem ne. Ampul patlamıştır. Ampulün değişimi, eksen ayarı, triger mesela kayışı değiş, değişecektir. Ne bileyim egzantrik zinciri değiştir, değişecektir vesaire. Bunların motorun sağlığı için, ömrü için, uzun kilometre yapması için inanın çok önemlidir. Adam bunları atıyorum falanca bir ustada biz bunları yaptırdık, istiyorsun gel gösterelim. Yani oradaki arkadaş da sana anlatsın veya biz bunu e, her zaman yetkili servise yaptırıyoruz. İstiyorsan yetkili servisten mesela bunun kayıtlarını bulabilirsin, görebilirsin diyorsa zaten orada bir sıkıntı yok. beş. Bakın bunu çok fazla insan bilmez. Gidon uçlarına bakın. Birinci maddede ne demiştik? Fotoğraflarını, videolarını göreceksin. Motorun orijinal halini. Gidon uçlarında gidon ağırlığı var mı? Varsa şayet orijinal mi? Orijinal değilse, değiştirdiyse niye değiştirdin? Orijinalse kenarlarına bakın. Motosiklet yana düştüğü zaman ön tekerlek ucu Gidon ucu, egzoz ucu. Sağ için konuşuyorum. Sola yatarsa ön tekerlek, gidon ucu ve tekerlek. Bazen kuyruk da yere çarpıyor. Yani şu anlama geliyor. Motosiklet yere düşer düşerse veya bir çarpışma bir durumunda bir şey olduğu zaman, yerle temas olduğu zaman kısacası gidon uçları çizilir. Adam sana dediyse ben düşürdüm motoru veya kaza yaptım, eyvallah bak yine söylemiş oluyor. Ama yok bu bebek bu kusursuz bilmem ne diyorsa, gidon ucunda böyle sanki tutup yerde cart diye çizilmiş gibi bir şey varsa bak bil ki adam yalan söylüyor. Hemen öteki taraflara da bakacaksın. Altıncı madde, jantlarda çizik var mı? Ne anlama geliyor? Motosiklet bir kazaya karışmışsa, bir şey olduysa, atıyorum jant kırılmışsa zaten sağlam bir kaza yapmıştır. Yine başa dönüyoruz orijinale. Bakın bu çok önemli. Bunu sakın unutmayın. Motorun orijinal halini beyninize kazacaksınız. O şekilde gideceksiniz. Yani bir motosiklete baktığınızda hangi parçaların farklı olduğunu, hangisinin orijinal olup olmadığını anlamanız lazım. Eğer dolandırılmak istemiyorsanız veya güzel bir neticeye ulaşmak istiyorsanız kesin kez merkezlediğiniz veya gez göz arpacık yapıp böyle tetiğe basacağınız istediğiniz motoru beyninize kazıyın arkadaşlar. Kazıyın beyninize. Yani bunu farı, osu, busu, tekerleği bilmem ne her şeyini görün. Her şeyini. Jantlara geri dönersek bir kere aynı mı? Aynı. Tamam. Okey, sorun yok. Aynı değilse, değişmişse demek ki kaza oldu. Eğer aynıysa etrafına bir bakın. Ne bileyim böyle bir çatlak var mı? Bir kırık var mı? Bir şey var mı? Veya atıyorum enduro motosikletse tel atmış mı? Tel yamukluğu var mı? Vesaire. Bu da bir derece e, sahibinin e, gizlemek istediği şeyi ortaya çıkartır. Bunu da bilin. sekiz. Depoda göçük var mı? Depodaki göçükler genellikle durduğu yerde yatan motosikletlerde veya yanal çarpışmalarda kesinlikle oluyor. Bir şekilde ya arabanın tamponu ya düştüğü yerde taş maş bilmem ne varsa depoya çarpıyor ve yamukluk oluyor. Zaten çok geniş bir şekilde bombe şeklinde olduysa hakikaten yani böyle kolunu çarpmıştır, bir şey olmuştur, yana yatmıştır, o tarz bir şey olabilir ama sivrimsi, şekilsiz bir şekilde böyle depoda bir ezik göçük varsa bu yine kaza yaptığının işaretidir. Hiçbir şekilde herhangi bir şey yoksa ya çok güzel doldurulmuştur, pastacılığa yapılmıştır. Eğer hakikaten hiçbir şey yoksa elinle, elinizle böyle simetrik bir şekilde deponun üzerinde gezdirin. Bir fark yoksa evet bu motosiklet e, kaza yapmamış veya atıyorum depoda herhangi bir sorun yok demek. Dokuzuncu madde, göstergeler çalışıyor mu?
Kadran, göstergeler, ibreler, dijitaller, onlara bir bakın. Ne var orada? Orijinalinde işte e, hız göstergesi var, e, devir göstergesi var vesaire, analog, dijital bilmem ne. Yani adam atıyorum kaza yapmıştır, göstergeler çok pahalı gelmiştir, başka bir şeyle uydurmuş oraya takmış da olabilir. Ama orijinalse şayet kilometresine bakın, saatine bakın, bir kere bir çalıştırın, bir check ettiğini görün, göstergelerin çalıştığını görün. Yani sonradan göstergeleri değiştirmek veya bir arıza varsa göstergeler e, dijital de e, devreler de içerdiği için ekran olsun, ibreler olsun biraz pahalıdır. Yani mümkün mertebe e, çalışanı almakta fayda var. Far, stop, sinyaller varsa dörtlü vesaire çalışıyor mu? Bakın arkadaş, kısa mesela adamı çalıştırttım motoru, önüne geçin, kısa, uzun, kısa, uzun, ona keza dörtlü etrafında gezin, sağ sinyal, son sinyal, önden, arkadan bakın. Bir de e, mesela bazıları ilerleyen dönemde veya atıyorum sıkılıyor, gidiyor upgrade yapıyor. Yani yükseltiyor motosikleti, sinyalleri çıkartıyor, ledlerden takıyor. Ledlerde bazı şöyle sorun da çıkabiliyor. Onların röleleri farklı oluyor. Ya çok yavaş ya da çok hızlı. Yani bunun bir dengesi var. Nedir? Tık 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 gibi. Böyle yani ne oluyor? Saniyede iki defa gibi bir şey. Ya saniyede bir defa olursa çok yavaş oluyor. Saniyede dört beş defa olduysa bu sefer çok hızlı yandığı için sanki düz sarı gibi. Yani Amerikan Park gibi gözüküyor. Mümkün mertebe orijinal olmasına dikkat edin. Veya atıyorum çok beğendiğiniz motoru, bu farlarda, ışıklarda ufak tefek bir şey var. Çok sorun etmeyin. Yani bu bunların sorunları çok para eden şeyler değil ama orijinal neyse, trafikte ne geçerliyse o şekilde kullanmaya gayret gösterin. Sonuncu madde, motoru çalıştırın. Motoru bir çalıştırdınız. Şöyle motorun yanına gelin, gözünüzü kapatın, bir dinleyin. Hırıltı var mı? Misal tek silindir ise, tek silindirli motor ise şöyle bir ses vardı. Tım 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 tım. Tabi bu daha hızlı. İner çıkar. Boş egzoz iner çıkar. Yani ne anlama geliyor? Dört zamanlı ya. Ateşledi, boşa çıktı. Ateşledi, boşa çıktı. Arada egzantrik var. Bilmem ne, işte subaplar açılıyor, kapanıyor. Bir standart bir böyle bir senkronizasyon sesi vardır. Ama farklı bir ses olursa, devir anlık bir yükseliyor, bir düşüyorsa bilmem ne sorun. Adam derse sana yani işte bunun hava filtresi tıkalı, bujide problemli, bak bakım yapmadık ondan diyebilir. O zaman yani şey de diyebilirsin, bakımını yaptır, hesaptan düşeriz ama bir daha bakacağım. Eğer ki yok, hiçbir sıkıntı yok, bakıyorum böyle saat gibi çalışıyor. Ona keza çift silindirde daha böyle bir senkronizasyon, dört silindirde çok daha böyle bir senkronizasyon, daha böyle bir ses ama vurultu olmayacak. Böyle bu, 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 Böyle saçma sapan bir ses olmayacak. Egzantrik sesi böyle çok yoğun gelmeyecek. Subaplarda bir şıkırtı, böyle üst kapakta bir vuruntu vesaire olmayacak. Bunu dinleyin. Yani şunu söylüyorum. Motosikletten çok anlamıyorsanız paraya kıyın. Mutlaka ve mutlakaya bir servise veya iyi bir ustaya, etrafınızdaki insanlara sorun. Yani e, sizden yana olacak, satıcıdan yana olmayacak. Hani böyle kalbura basmaz tipler olur ya, böyle çakal tipler. O adamlara götürün, güzelcene baksın. Neden hak geçmesin arkadaş? Ben satarken şuna çok dikkat ederim. Hakkı hukuku neyse o fiyata. Kardeşim bak, bu motoru ben birinci sahibi sıfır aldım veya ikinci sahibiyim veya üçüncü sahibiyim. Mesela doğru söylüyor. Ben bunu şuraya yatırdım veya vurdum. Olabilir. Yatırmış olabilirsin, vurmuş olabilirsin. Servise veya çok sağlam bir ustaya götürdüm. Çok güzel bir şekilde yaptırdım. Ama bunun bedeli düştü. İlanda onun için ben biraz daha uygun tuttum diyorsa, delikanlı gibi açıkça ağzınla söylüyorsa, aynı zamanda götürdüğün ustaya hakikaten adamın dediklerinin aynısını söyledi. Usta da diyor ki senin e, yani bu bütçene bu parası iyi. Bakımlarına e, tekrardan bir yağ, yağ filtresi, hava filtresi falan değiştiririz. Güzelce ne kullanırsın, sıkıntı yapma diyorsa al o motosikleti. Adam doğru söylüyor. Ya arkadaş, insan bir motosiklet alıyor veya bir araba oluyor. Gözü gibi bakıyor. Bam biri çarpıyor veya durduk yere mesela park ettiğiniz bir yere adam geri geri geldi, bum vurdu, devrildi sağa sola. Yani bu tarz şeyler de olabilir. Kimden motosiklet almayacaksın? Adam bilerek ve isteyerek üstüne basa basa yalan söylüyorsa. Adam diyecek ki mesela ben rodajına mükemmel şekilde dikkat ettim. Adamın atıyorum Facebook'una bir bakıyorsun veya Instagram adresine. Adam mesela motoru daha yeni almış, ilk bir resim çekmiş. Hani bir motor alınca yüzde doksan dokuz Facebook'ta onun gruplarına girersin ya. Hemen üye olursun. Birkaç senedir adet oldu. İşte bir hayırlısı olsunuzu alırım hesabı. Adam mesela sıfır aldığını söylüyor. Evet, sıfır almış. Adam mesela hemen bir top speed videosu daha mesela şey, bin bakımına girmeden, rodaj kurallarına uymadan yapıştırmış ha yapıştırmış. Sana satarken hmm, rodaj kurallarına çok güzel uydum, riayet ettim, mükemmel bak yani çok güzel baktım motoruma, yalan söylüyor. Yalan söylüyorsa bırak onun olsun motoru ya. Bırak onun olsun, alma. Üçüne beşine bilmem nesine hiç bakma. Yalancıyla hayatınızda hiçbir dönemde böyle işiniz olmasın. Ne araba alın, ne ev alın, ne bileyim ne motosiklet alın. Hiçbir şeyini almayın. Yalan çok önemli. Mesela şöyle söyleyeyim. Ben bir, bir kişiden motor aldım.
Adam açık ve net beni kandırdı. Kandırdı arkadaşım ya. O hani en başa dönersek dört tane dedim ya, mesela sıfırcı. Çok üzgünüm, ben de sıfırcılardanım. Mesela motosiklet değiştireceğim. Mümkün mertebe para biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Dünyayla böyle ilişimi kesiyorum. Her şeyime dikkat ediyorum. Ne zaman elimdekini satabileceğim, üstünü ekleyebileceğim. Gez gözü arpacık mesela yakalayabildim onun parasını. Basıyorum tetiğe, gidiyorum sıfır alıyorum. Niye? Kardeşim dolandırıldım ben. Tam olarak anlatayım. Önceki videolarımda izleyenler bilir. R beş vardı benim ikinci motorum. Adam hiç ne bindirdi, ne sürdürdü, ne bir şey yaptı. Ya fiyatı normaldi, ne pahalıdı, ne ucuzdu. Bindiğim ilk R beş, noterde parasını ödediğim ve benim üzerime geçmiş olan R beş. Bir sürdüm, direksiyon böyle sol tarafta bırakıyorsun, anında yatıyor. Ben bilmem diyor, zamanında kaza yapılmış bilmem ne. Ya adam söylemiş olsa ben o motosikleti almayacaktım. üç beş ay kullandım mesela, ben sıkıldım, birazcık düzelttirdim, yaptırdım. Tamam oldu gibi ama benim içime sinmedi. Ne zaman motosikleti ilana verdim, tamam süremiyorum ya, yani motoru süremiyorum. Alan kişiye direkt söyledim. Kardeşim bak beni dolandırdılar, motosiklette problem vardı. Açık ve net söylüyorum. Ben hem bundan ötürü hem paraya ihtiyacım var, satıyorum. Abi dedi, ben dedi bu motoru benim ustam var, ona göstereceğim. O okey derse hiç sıkıntı değil. Ustaya bile söyledim. Bak bunda hafif sola çekiyor. Benim midem bulandı. Arkadaşa da ona göre fiyat söyledim. Yani fiyatı makul tuttum. Ne kadar bu kadar. Daha usta en başta dedi, ha dedi fiyat uygunmuş. Ben motoru sürebilir miyim? Hocam dedim tabii buyur. Adam gitti geldi. Adamı çekti kenara. Ben uzaktayım. Yani diyaloglarına karışmıyorum. Adamın söylediği şeymiş. Ya arkadaş biraz abartmış. Yani bu, kim yaptıysa ön takımı güzel toparlamış. Belli motor kafadan bir yere girmiş ama ön takım çok güzel toparlanmış. Hiçbir sıkıntı yok. Gönül rahatlığını al ki yıllar oldu o motoru satalı. Adam bir kere tekrardan arayıp da bana ne küfür etti ne bir şey etti. Hatta ve hatta aradı. Ya ben dedi ceket alacağım. Tanıdık bir, bir mekan, bir, bir yer var mı? Oradan alayım da uygun fiyata alayım, sen bilirsin hesabı. Yani demem o ki ikinci el biraz risktir. Dolandırılma ihtimaliniz çok yüksek. Çok dikkatli olun. Satıcının böyle e, A'dan Z'ye bakın yani. Diksiyonuna bakın. E, yani böyle insanlığına bakın. Konuşmasına bakın. Motorunu aşırı övüyorsa zaten senden ya çok para e, almak isteyecek ya da gizli, hani çok laf yalansız olmaz derler ya, mutlaka üstünü örtmeye çalıştığı bir şeyler olur. Yani bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, beğenmediyseniz de beğenmediğinize tuşuna basın. Ben e, yeni bir YouTuber'ım, açık ve ne söyleyeyim. Yani Motobolisma'nın tamam elli küsür tane videosu var ama hani e, bu tarz e, şeylere daha dikkatli olup size daha kaliteli, daha verimli olmaya çalışıyorum. Daha kaliteli videolar çekmek istiyorum. Yani bunun için e, sizin yorumlarınız da benim için çok önemli.
Yani sürçülisan ettiysem affola. Kendi hayatımdan olan şeyleri ben size e, aksetmeye çalışıyorum. Kılı kırk yaran bir insanım. Ben de patron çocuğu değilim. Ben de üç beş kuruş hani para kazanan, başkasının yanında çalışan bir insanım. Motosikleti çok seviyorum ama motosikleti sevmem bana ceza değil, bana e, şükran olmalı. Yani bana mutluluk vermeli. Mutluluk, mutlu olmak için de doğru düzgün insanlarla tanışıp veya bildiğim şeyleri, ki ben teknik bakımcıyım, onu da söylemiştim. Bildiğim doğru şeyleri size aksettirmeye çalışıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka motobolisma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.